Arkadaşlar merhabalar. Bugün Python kullanarak bir LinkedIn takip botu, botu yazdım. Bu LinkedIn takip botu Python'un Selenium kütüphanesini kullanarak şöyle Selenium ve Selenium ve WebDriver kütüphanesini kullanarak LinkedIn'e kendi sınırlarına uyacak şekilde günlük belirli bir limitte LinkedIn hesabınızın e, belirli kategorilerini takip etmeyi sağlıyor. Örnek bir çalışmasını göstereyim. Kodun içerisinde kullanıcı bilgilerinizi isteyen bir bölüm var. Oraya kullanıcı bilgilerinizi yazıyorsunuz. Daha sonradan bu bot çalışıyor. Şimdi bot başlatıldı. LinkedIn'e giriş yapılıyor diyor. Giriş yapma kısmı biraz uzun sürebilir. Burada e, uzun sürecek dediğim şey de iki, bir, bir, bir buçuk dakikalık bir şey. Çünkü giriş yaparken e, kontrollü bir şekilde bir giriş yapıyor ki hesabınız ban yemesin ya da işte spam'a falan düşmesin diye. Şimdi LinkedIn hesabımıza giriş yapacak. Giriş yaptı. Yaptıktan sonra arama kısmına Software Developer yazarak bu kategorideki kullanıcıları arıyor. Bunların nereye yazacağını da biraz sonra, biraz, biraz sonra size göstereceğim. Şimdi buldu. Birinci sayfa da buton bulunamadı dedi. Yeni sayfayı arıyor. Bunda da Backend Developer yazdım. Eğer Software Developer'da birinci sayfadaki herkes takip ediyorsanız farklı bir kategoriye geçiyor ki tüm e, kategorilerde yapsın. Bakın birinci bağlantı isteğini attı. Arka planda şu anda LinkedIn açık. Ondan da geliyor. Her bağlantı isteği atarken de beş saniye bekliyor. İkinciyi attı. Her çalıştırmanızda yirmi beş defa atar. E, yirmi beş defa gayet yeterli bir süredir. Bunu şöyle bir şey yapabilirsiniz. E, her yarım saatte bir yirmi beş tane atsın ya da her yirmi dakikada bir yirmi beş tane atsın. Bu sayede hem spam yemezsiniz hem LinkedIn'de bağlantılarınızı fazla bir şekilde yaparak e, daha e, çok kişiyi takip ederek LinkedIn'de e, takipçi kasabilirsiniz. İyi kitlelere ulaşabilirsiniz. Bakın şu anda çalışıyor. Arka planda da LinkedIn'in e, takip sesini duyuyor olmanız gerekir. Botumuz bu şekilde yirmi beş tane olana kadar atıyor. Şöyle aşağıya ineyim, en aşağıya. Hmm, kategori bölümünü bulacağım. Şurada. Ben kullanıcı bilgileri görünmesin diye bu şekilde bir arama yaparak gösteriyorum bu arada. Buradaki keywords bölümünde istediğiniz kategorileri hepsini yazıyorsunuz ve yazdıktan sonra e, artık bot o kategoriler içerisinde e, bularak ne yapıyor? Takip isteklerini beş saniyede bir gönderiyor. Gayet güzel çalışan, temiz çalışan bir bot. Bu sayede LinkedIn takipçilerinizi sizler de arttırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.